Ay sonunda bir işlerim bitti ya. Bir oturup çay demleyeyim. Anne. Yavrum. Babam nasıl tanıştınız? Annemle onun annesi birbirimizi tanıştırmış ve ondan sonra biz de evlendik işte. Çok belirsiz, böyle baştan sona kadar hikaye anlatsana. Dur ben de şöyle yanına oturayım. Baştan sona kadar hikaye anlat. Otur anlatayım. Şimdi bizim bir zamanlar bir tane köyümüz vardı ve ben onu çok severdim ve çok çalışırdım. Yemekler bitti. Bir gün işlerimi bitirmiş kendime geziniyordum. Oh be, artık doğayla bütünleşmenin en güzel anlarından bir tanesi. Ve o anda onu gördüm. Onun sırtına attığı şeyle benim eşarbım aynıydı. Üf, gözül işte aşık olmaz ama ben oldum ya. Ben komşumuz mu gelecek? Ben yukarı çıkıp yemek hazırlayayım. Ay aşık oldum, adam gelecek. <gasps> Acaba bizi tanıştırırlar mı? Çok merak ediyorum. Geldiniz. Ay, hadi siz Nurten'in odasına gidin.
Ahmet kabul ediyor musun yavrum?
Terse neden olmasın? Geçelim o zaman.
E Hayriyeciğim, zamanın gençleri.
Biz bu ikisini evlendirelim hayatım.
Olur canısı.
Ben de böyle işte evlendim ha babanla. Acaba ben nasıl evleneceğim?